Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere silemediğimiz dosya ya da klasörleri nasıl sileceğimizi göstereceğim. Silmeye çalıştığımız dosya, bu klasör ya da dosya başka bir program tarafından kullanıldığı için bu eylem gerçekleştirilemiyor. Ya da böyle örnekte göstereyim. Dosya Word üzerinde açık olduğundan bu eylem gerçekleştirilemiyor diyor. Yani Word üzerinde açık değil ama bu eylem gerçekleştirilemiyor. Ya da başka bir program tarafından kullanıldığı için gerçekleştirilemiyor hatası alıyorsunuz. Mesela böyle bir hata aldıysanız o dosyayı nasıl sileceğinizi size basit şekilde göstereceğim. O zaman hiç vakit kaybetmeden hemen videomuza geçelim. Evet, şimdi çalıştıra girmemiz gerekiyor. Windows ve R tuşlarına basıyoruz. Çalıştırı açıyoruz. Çalıştıra resmon nokta exe yazıp tamama tıklıyoruz. Tamama tıkladıktan sonra böyle bir kaynak izleyicisi açılıyor. Kaynak izleyicisinde işlemci seçili olacak şekilde, yani C P U, bu alt kısma, tanıtıcı ara dediği kısma silmek istediğiniz, yani silemediğiniz dosyanın ismini yazıyorsunuz. Bunu böyle kopyalayalım. Buraya yapıştıralım ve arıyor şimdi. Onu bulacak burada. Evet, gördüğünüz gibi burada buldu. Hangi dosyanın onu kullandığını gösteriyor. Bunu gördüğünüz gibi burada tekrar silmeyi deneyelim. Silmiyor. Şimdi bunu burada bulduktan sonra sağ tuşa tıklayıp işlemi sonlandır diyoruz. İşlemi sonlandırıyoruz. Ondan sonra tekrar buna geliyoruz. Bu sefer silmek istediğimiz dosyaya geliyoruz. Sil diyoruz ve hemen siliyor. Bu kadar basit arkadaşlar. Eğer kafanıza takılan, aklınızda bir şey varsa aşağıda yorumlar kısmında bize belirtirseniz yardımcı olmaya çalışırız. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum. Başka bir içeriklerde tekrar görüşmek üzere.